Herkese merhaba, ben Furkan. Bugün e, Onedio'da test yapacağız Mustafa ile birlikte.
Merhaba beyler.
<laughs> Mustafa tipe bak. Evet. Şimdi ilk e, testimiz hangi Avengers kahramansın? Sence ben ne çıkabilirim?
Valla bence Deadpool çıkarsın.
Deadpool Avengers'ta mı?
Ne bileyim oğlum ben, yap işte ya.
Tabii çok iyi film biliyor da yani efsane film biliyor. Okulda zaten Kaptan Amerika. <laughs> Abi dediği şeye bak, neyse. İlk sorumuz. Evet, ilk sorumuz sahip olduğu en iyi özelliğin sence ne? Bakayım. Bakayım. <laughs> Kedim bilemem.
Liderlik işte, kuvvet işte, bilmem.
Kuvvet kuvvet. Peki ya en kötü?
Hemen.
Peki ya en kötü? En kötü. En kötü.
Sorgusuz inanmak.
Empati yoksun mu? Empati yoksun mu? <laughs> Ben bunu görmek istiyorum. Şöyle bir soruyla devam edelim. beş yıl önceki <laughs> Sus. beş yıl önceki sana söylemek istediğim bir şey olur. Şöyle bir soru. beş yıl önceki sana söylemek istediğim bir şey olursa ne olur? Yaptıklarından sonra pişman duyma, yaptığın hataları bir daha yapmamaya dene, iyi düşün, sinirlenme. Aileni daha çok yaşamakta keyif al, iyi bir olmaya devam et. Bence bu. Biraz da şey, okulda en sevdiğin ders. Tabii ki beden eğitim Mustafa yani. Boş ders.
<laughs> Boşver.
Boş ders.
Burası sporun
Ve sponsor Mustafa. Bak şuraya bak.
araba.
Mustafa'nın <laughs> sponsoru yanında getir bak. Gel video koyayım dedi senin. Bak adam şöyle altta masanın altında bunu tutuyor ya. <laughs> Peki önceki soruyla bağlantılı bir soru olsun. Bir kişinin hayatını değiş tokuş etme şansın olsa kimi isterdin? Çok iyi bir müzisyen, çok zengin bir Arap prensi. Ne olur ki sen mutluyum kardeş. Biraz da günümüzden. Bir cumartesi gecesi seni hangisini yaparken buluruz? Cumartesi ne, ne yaparken buluruz?
Evde yalnız takılırken.
Oyunu oynarken. Ayşe görselken birini seçmek istesek. Bu. Son soru. Team Kaptan Amerika mı? Team Iron Man mi? Evet.
Ayrı.
Civil War. Bak Civil War'ın konusu. Tabii ki de Iron Iron Man. Hulk.
Hı.
Hulk.
Hı. Tabi oğlum bu öküz.
<laughs> Dediği şeye bak. Evet şimdi sen yüzde kaç çatlaksın? Yüzde kaç olabilirim ben çatlak?
Allah bence yüzde doksan olursun.
Bak bak. Hayır başkan, çok stresli bir anda stresini atmak için ne yaparsın?
Ses topu. Camı çerçeveyi indirek tabii ki. <laughs> Dediğin şeye bak. Neyse. Hangi dizi tam olarak benlik diye tanımlarsın?
Leyla ile Mecnun.
<laughs> Leyla ile Mecnun de kardeştir. Valla bilmiyorum. Aa, Behzat Ç varmış. Ya bilmiyorum, hiçbirini seyredemedim yani. Bu etkiler hangisi tam senlik? Dağa tırmanmak. Motor sürmek. Ben buna ne yapayım?
Aa ya.
Tamam. Hala konuşuyor kardeşim. Tabii ki motor sürmek yani. Bundan daha güzel ne olabilir? Elinde sprey ve duvara canım kendim. Özel mülkü neden? Ben saksı değilim. Haliyle kafa yedim. Herkes hata yapar. Hiçbir lan. Yakın çevrende nasıl biri olarak tanımlarsın? Çılgın, deli dolu, sakin, rahat.
Dengesiz.
Dengesiz tabii ki. Ben dengesiz miyim?
Evet.
Dengesizim ben. Ben mi dengesizim? Ben mi dengesizim? Allah Ekber! Allah Ekber! Allah Ekber! Ben mi dengesizim? Allah Ekber! Allah Ekber! Allah Ekber! Allah Ekber! Dengesiz değilim yani. Ben dengesiz miyim?
Aa.
Ben dengesiz değilim ki. <laughs> Ben dengesiz değilim. Gel buraya. Gel buraya.
Aa.
Gel buraya. <laughs> Otur otur. Otur. <laughs> Atletin gözüküyor oğlum. <laughs> Yap sen o zaman. Yap sen.
Yok ama burada oturacağım hadi devam et.
Tamam. Cenaze törenine katılınca aklınızdan geçer. Biz sere gitsek tam da ölecek havayı bulduk. Üzüyorum. Bir iki damla gözyaşı, kim ölmüş?
Kim ölmüş?
Abi valla bak. Şu an hiç kimseyi üzmek istemem yani. Ve cenaze törenlerinde bundayım.
Yani.
Bana vur Mustafa, vur Mustafa bana. Vur. Kendimi çok kötü hissediyorum. Bir daha vur. Bir daha.
Dövmeyeceksin değil mi bundan sonra?
Vur.
Ben dövecek sanıyorum, istemiyorum.
<laughs> Boş ver. <clears throat> Ve son soru. En yakın arkadaşınız ve sevgilisinde ayrılmış ve soluğu yanınıza almış. Onu nasıl teselli edersiniz? O çoktan başkasını bulmuştur. Değmez be kanka. Ağla ağla rahatlasın.
Bu <laughs> benimki.
Elini sallasa ellisi ya üzülme. Hiçbir rahat. Güzel şarkılar yok. Şimdi ise bu videoya tıklamanızın amacı, sen aslında Illuminati üyesi misin? Sen Illuminati olduğunu düşünüyor musun?
Vallahi yok. Ben yapayım mı ben bunu?
İnşallah değilimdir kardeşim. İnşallah değilimdir. Eğer Illuminati üyesiysen beni burada dur.
Tam Illuminati'nin ne olduğunu biliyorum.
Dünyayı sen yönetiyorsa hangi evde yaşardın? Yani şöyle güzel bir ev, şık bir ev olsun yani bu. Sana özel yeteneklerin bahşedildiğini düşünüyorum.
Hayır.
Bakın. Bakın. Bakın ne yaptım. Bakın. Alev topu yaptım bak. Evet. Sana ait olan uğurlu olduğuna inanıp sürekli yanında taşıdığın bir eşya var mı? Hayır. İmkanın olsa şu an hangisi? Para!
Aşk tabii ki değil mi Furkan'cığım?
Bunu yapmadan duramayacağım.
Yapma ya.
<laughs> Tamam. Sence bin dokuz yüz altmış dokuz yılında A Y gerçekler yapmadı. Emin değilim. Vallahi emin değilim. Görmedim ki. Bak illuminatı bak. Pizza pizza illuminatı. O yüzden döner Türk. Türküz. Bir film çeksen hangisi o? Aksiyon. Peki sence gerçekten uzaylılar var mı? Orasını Allah bilir kardeş yani.
Aynen.
Novus Ordo Secretum. Bakalım. Dinle gör sus. Oh, sıradan biriymişim Mustafa. Sıradan biriymişim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha çok e, testlerin falan gelmesini istiyorsanız videoyu alttan beğenebilirsiniz. Yorum atmayı, paylaşmayı unutmayın. Kanalı beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın.
Güzel çekiyor gördüğünüz gibi.
Yani, yalnız sıradan biriyim yazıyorum yoksa yani orada sıradan biri hissediyorum, yoksa ben sıradan biri değil miyim?